Batogtu kanalına hoş geldiniz gençler. Ben Olcan Ertürk. Beklenen gün geldi. Ne geldi? Çekiliş günü geldi gençler. İşte sizin için hazırladığım çarı hemen tanıtımına geçiyorum. Çarımızda Maradona var, Cristiano Ronaldo var, Messi var, Gareth Bale, Lewandowski, Marco Reus ve Zlatan İbrahimovic var gençler. Onları aldım sizin için. Size önerdiğim bu aralardan, bu yıldız kadrodan önerdiğim kişi Maradona gençler. Kafa topları gerçekten iyi. Birazdan onunla maç yapacağım ve size göstereceğim. Ve bir de forma aldım ben onlara, takım formaları. İşte bakın Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray gibi formaları aldım. Bir de özel güçte ekstra zaman, küçük kale, yani bütün özel güçleri yüz yaptım gençler. Bakın gördüğünüz üzere. Hepsi, hepsinden yüz tane var ve iki milyon da para var. İstediğiniz kombin yapabilirsiniz. İstediğiniz, yani sınır olanlar bakın. Pardon, yanlış maskeye girdik. İşte bakın bunları bunları alabilirsiniz. Mask falan, bunları, iskelet kafa, Hulk'u alabilirsiniz. Hulk'u alamazsınız pardon. Bunu alabilirsiniz. Yani iyi karakteri alabilirsiniz. Alabilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Para gayet iyi. Evet gençler, şimdi de sezonda kapışayım hemen. Göstereyim size Maradona'nın nasıl kafa vurduğunu. İyi kafa vuruyor. Katılmanızı öneriyorum. Gerçekten iyi. Hemen maçımıza başlayalım. Evet, üç yüz otuz dokuz taraftarlı Beko bin dokuz yüz yedi Pro isimli karakterle maçımız olacak. Maç başlasın. Evet, maç başlıyor. Maç başladı. Şut geldi. Hadi be. Hoppa. Fazla orada durma derim. Hop, klon kaleci gelir oraya. Klon kaleci gelir. Gol geliyor bence. Şut geldi son anda. Donduracak şimdi onu hakem. İyi izleyin. Bakın geliyor dondurma. Evet biraz. Hadi be, klonu aldı bak, çakala bak çakala. Birazcık dalga geçecektim ama olmadı. Büyük kale ve gol. bir sıfır. Büyük kafa yaptı, durum bir bir yaptı. üç özellikle bir gol attı gençler. Evet, bence gol geliyor sizce. Hop geldik, şutu vurduk. Buzla şunu bakayım. Anca kalede duruyor. Hoba. Hop ve gol. iki bir. İşte bakın şimdi birazdan kafa topuna gireceğim. İkili mücadele. Gel be çocuğum. Olmaz onlar.
Oho, enayi misin sen Baretlim? Çok iyi galiba bu, avans veriyor bana. Bak. Hadi gel bakalım, hadi gel. Evet, dört iki. Hadi gel bakalım. Olmaz onlara Retlim benim. beş iki. Burnu kırarlar adamın. Şimdi bağımsız sorunu yaşayacağım. Bilerek yapıyorsun değil mi? Ah ah, böyle uğraşmak. Ne yapacaksın? Çıkmış çıkmış yenemeyeceğini anladı. Gençler bakın. Güzel bir karakter. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, maçımızda kazandık. Ve çekiliş videomuzu sonlandırmaya yaklaştık. Gençler, çekilişe katılmak isteyenler öncelik olarak kanalımıza abone olması gerekiyor. Videoyu beğenmesi gerekiyor ve videonun yorum kısmına katılıyorum yazması gerekiyor gençler. Çekilişimiz Ağustos'un yedisinde sonlanacaktır. Ve sekizinde Allah izin verirse açıklayacağım gençler. İşte çekiliş videomuz böyleydi. Sizin için hazırladığım çar böyle gençler. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.